Ve önemli bir not, Ermenistan ordusu sınırdaki Azerbaycan mevzilerine bir kez daha saldırdı ki Azerbaycan askeri yaralandı. Sınırda çatışmalar halen sürüyor. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'nın açıklamasına göre Ermenistan birlikleri bu sabah Kelbecer ve Laçın illeri istikametindeki Azerbaycan mevzilerine saldırdı. Ermenistan kuvvetleri bu bölgedeki mevzilere asker ve teçhizat yığınağı yaptı. Bazı yükseklikleri ele geçirip daha elverişli mevziler elde etmek amacıyla operasyon düzenlediler. Saldırıda Azerbaycan'a ait mevziler hasar gördü, iki Azerbaycan askeri yaralandı. Derhal karşı operasyon başlatıldı. Ermeni askerleri silahlarını bırakmaya mecbur edilerek gözaltına alındı. Çok sayıda silah ve mühimmat ele geçirildi. Ermenistan son 4 gündür aynı bölgede ateşkesi sürekli ihlal ediyor. Öğle saatlerinde yapılan son açıklamaya göre Laçin istikametindeki Azerbaycan mevzileri yeniden topçu ateşine tutuldu. Azerbaycan ordusu önlem aldı. Ermenistan ordusuna ait tanksavar ve havan imha edildi. Azerbaycan-Ermenistan sınırında hala çatışma durumu sürüyor.
Qələt eləmişik sizin torpaqlarınıza girmişik. Bir də bu qələt eləmərik.